Hocam öncelikle hoş geldiniz. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz? Görev yaptığınız fakülte ve uzmanlık alanınız hakkında bizlere bilgi verebilir misiniz?
Öncelikle beni buraya çağırdığınız için çok teşekkür ederim. Ben 1997 yılında peyzaj mimarlığı bölümünü okumaya başladım. 2001 mezunu, lisans mezunuyum, Atatürk Üniversitesi mezunuyum. Daha sonrasında yüksek lisans, doktora süreçlerim hep Atatürk Üniversitesi'nde devam etti. Peyzaj mimarlığı bölümünde devam etti. Yüksek lisans ve doktora çalışmalarımda doğal bitki örtüsünün peyzaj mimarlığı çalışmalarında kullanımları ve ekoturizm üzerine uzmanlık alanımı o konular üzerinde devam ettirdim. Yaptığım bilimsel çalışmalara baktığımızda, içeriklerine baktığımızda korunan alanların yönetimi, sorunlu alanların onarılması, rekreasyonel alanların planlanması, tıbbi aromatik bitkilerin ve doğal bitki örtüsünün peyzaj mimarlığı çalışmalarında kullanılması, peyzaj yapıları malzeme bilgisi, peyzaj donatılarının tasarımları gibi konularda akademik çalışmalarım var, projelerim var ve halen de devam etmekteyim. 2005 yılında Artvin Çoruh Üniversitesi Orman Fakültesi'nde göreve başladım. 2018 yılında da Artvin Çoruh Üniversitesi Sanat Tasarım Fakültesi'nde Peyzaj Mimarlığı bölümünde doktor öğretim üyesi olarak göreve başladım. Daha sonra da 2019 yılında doçentliğimi, 2024 yılında da profesörlüğümü aldım. Aynı fakültede dekan yardımcısı olarak görev yapmaya devam ediyorum halen.
Fakültenizi tercih etmeyi düşünen adaylar için bize kısaca fakültemizin amacı, sunduğu eğitim içeriği ve öne çıkan özelliklerden bahsedebilir misiniz?
Fakültemiz tasarım ve sanat temelli bir fakülte. Fakültenin açılış zamanına baktığımızda 2012 yılında fakültemiz Artvin Çoruh Üniversitesi bünyesinde Mimarlık Bölümü, Görsel İletişim Tasarım Bölümü, İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı Bölümü, Müzikoloji Bölümü anabilim dalları içerisinde anabilim dallarını barındıran fakülte merkezde açıldı. Daha sonra 2018 yılında Peyzaj Mimarlığı Bölümü, Orman Fakültesi'nde bulunan Peyzaj Mimarlığı Bölümü de fakülte bünyesine dahil edilerek, aktarılarak Arhavi yerleşkesine taşındı. 2018 yılından itibaren Mimarlık Bölümü öğrenci almaya başladı. 2022 yılında Görsel İletişim ve Tasarım Bölümü öğrenci almaya başladı.
Tabii peyzaj mimarlığı bölümü öğrenci almaya sürekli devam ettiği için yine aynı fakülte içerisinde öğrenci almaya devam etti. Fakültemiz bünyesinde akademik personel, 25 akademik personelimiz, 4 de idari personelimiz var. 25 akademik personelin arasında 4 profesörümüz, 2 doçentimiz, 9 tane doktor öğretim üyemiz, 2 tane öğretim görevlimiz ve 8'e yakında araştırma görevlimiz var. Oldukça yetkin ve etkin bir fakülte, akademik anlamda fakülteyiz. Öğrencilerimize de bu açıdan çok donanımlı bir altyapıyla hizmet, eğitim veriyoruz. Fakültemiz içerisindeki, fakültemizde amaç tabii ki tasarım temelli, kökenli bir fakülte olduğumuz için yenilikçi bir yaklaşımla, geleneksel yaklaşımı birleştirerek özellikle koruma odaklı, özellikle işte yerel kültürün, yerel bitki çeşitliliğinin korunması ve bulunduğu çevreye artı katkılar sağlayabilecek şekilde eğitim hayatımıza devam ediyoruz. Öğrencilerimizi o şekilde yetiştiriyoruz. Öğrencilerimizin bulunduğu yerde işte yaptıkları, işte aldıkları dersler, işte eğitim hayatları boyunca aldıkları derslerle eğitim hayatından sonra da etkin ve yetkin bir meslektaş olarak devam edebilmeleri yönünde temellerimizi sağlam atmaya çalışıyoruz. Bu yönde de derslerimizin içeriklerine baktığımız zaman çoğunlukla aslında teknolojiyi çok rahatlıkla kullanabilen ve sürdürülebilirlik ilkesini de göz ardı etmeyen, doğallığı da yine kültürel çeşitliliği de göz ardı etmeyen bir eğitim sistemimiz ve derslerimiz mevcut.
Fakültemizin mezunları hangi alanlarda çalışabiliyor? Öğrenciler mezun olduktan sonra ne gibi kariyer fırsatlarıyla karşılaşıyor?
Fakültemizde mezun olan öğrencilerimiz şu anda mimarlık bölümü, peyzaj mimarlığı bölümü mezun verdi. Gerek kamuda gerek özel sektörde çok rahatlıkla çalışabiliyorlar. İşte çevre şehircilik müdürlüklerinde, işte diğer kamu belediyelerde çok rahat çalışabiliyorlar. Özel sektörde yine grafik tasarımcı olarak yine ve yine peyzaj veya mimarlık bürolarında kendi eğitim aldıkları mesleklerini devam ettirebiliyorlar. Aynı zamanda özel bürolar kendileri açabiliyorlar ve yetkinliklerini oralarda da gösterebiliyorlar.
Peyzaj mimarlığı bölümünün bir öğretim üyesi olarak mezunlarla iletişimimiz çok kuvvetli ve mezunlarımızı takip ediyoruz. Bizim en önemli artımız bölüm olarak %90 oranında mezunlarımızın çalışa istihdam edilmiş olması. Bu bizim için büyük bir başarı. Çünkü öğrencilerimiz bizden mezun olduktan sonra gerçekten farkımızın olduğunu, iyi bir eğitim aldıklarını, teknolojik açıdan birçok programa hakim olmaları, eğitim süreci içerisinde hakim olmaları onlara avantaj sağladığını, bitki bilgisi konusunda, tasarım yetkinliği konusunda da piyasada çok daha rahat kendilerini kabul ettirdiklerini söyledikleri için istihdam konusunda bölüm olarak bir sıkıntımız yok. Görsel henüz mezun vermedi ama onların da mesleki açıdan çok hem özel sektör olarak hem yine kamu kurumlarında çok çeşitli yerlerde çalışabilme imkanları var. Mimarlık bölümü olarak da baktığımızda şu an öğrenci almıyoruz ama mezun olan öğrencilerimizin çoğunluğu kendi işinde ya da mutlaka bir büroda çalıştığını takip ettik ve biliyoruz. Öğrencilerimizle geldikleri zaman ilgilenmenin yanında bitirdikten sonra da ilgileniyoruz. Biz bir aileyiz çünkü. Gelirken de onlara aynı sıcaklıkta davranıyoruz. Daha sonra da eğitim hayatları bittikten sonra mesleki hayatlarında da meslektaş olarak devam ediyoruz desteklerimizi göstermeye.
Artvin gibi doğa ile iç içe bir şehirde ve Artvin Çoruh Üniversitesi'nde bu fakültede okumanın öğrencilere sağladığı avantajlar nelerdir?
Öncelikle şöyle söyleyeyim, Artvin çok çeşitliliğe sahip. Hem doğal çeşitliliğe hem kültürel çeşitliliğe sahip bir il. Yerleşkemizin bulunduğu ilçe Artvin'in Karadeniz sahilinde olması nedeniyle ulaşım olarak çok daha avantajlara sahip. Özellikle havaalanlarına yakın olması, yine Batum sınır kapısına yakın olması, uluslararası bir işbirliği içerisinde olmamızın avantajlarını yaşıyoruz biz fakülte olarak. Keza özellikle peyzaj mimarlığı bölümünün biraz ekolojik temelli olmasından dolayı da bitki çeşitliliği, işte mimarlık bölümü içinde kültürel çeşitliliği, mimari kültürel çeşitliliğinin fazla olması, görsel iletişim içinde yine insan odaklı olması, tasarımsal odaklı olması, yine ekolojik olması bize çok avantajlar sağlıyor. Yani Artvin bize mesleki açıdan farkındalığımızı arttırabilecek imkanlar sağlıyor. O yüzden Artvin küçük bir il olmasına rağmen imkanlarıyla büyük vizyonlar açabiliyor.
Fakültemizde öğrencileri bekleyen sosyal, bilimsel ve kültürel imkanlardan biraz bahsedebilir misiniz?
Bizim fakülte bünyesinde görsel iletişim bölümüne ait, görsel iletişim tasarım bölümüne ait, peyzaj mimarlığı bölümüne ve mimarlık bölümüne ait 3 tane kulübümüz var. Aktif olarak devam ediyorlar. Öğrencilerimiz bu konuda çok istekli ve hevesliler. Çeşitli sergiler düzenlediler, işte workshoplar yaptılar, seminerler düzenlediler. Hatta dışarıdan işte özel sektörde çalışan meslek insanlarını davet ederek eğitimlerine nasıl katkı sağlayacaklarını kendileri bu konuda çok aktif bir şekilde çalışıyorlar. Biz öğrencilerimizle aynı zamanda TÜBİTAK projeleri yaptık. BAP projeleri yürüten hocalarımız da var. Yani öğrenciler, lisans öğrencileriyle beraber ve işte özellikle biz yerelle işbirliği içerisinde peyzaj mimarlığı bölümü, mimarlık bölümü, görsel iletişim ve tasarım bölümü yerel işbirliği içerisinde olarak hem il hem ilçe bazında yapılabilecek tasarımlarda ya da planlamalarda aktif rol sağlıyoruz, katılım sağlıyoruz. Öğrencilerimiz birebir uygulama alanı bulabiliyorlar bu sayede ve böylelikle de mesleklerini en başından nasıl icra edebileceklerini öğreniyorlar. Aynı zamanda bizim Batum'a sınırda olmamız biraz onların uluslararası düşünmelerinin de önünü açıyor. Onun dışında doğal bir güzelliğe, kültürel bir çeşitliliğe sahip olması nedeniyle de çok fazla teknik gezi de düzenliyoruz. Öğrencilerimiz sadece dersler ve sadece projeler, sadece yerleşke içerisinde vakit geçirmiyor. Şehirle de, çevresiyle de iletişim halinde olabilecek birçok aktivite ve faaliyete katkı sağlıyor ve katılım sağlıyorlar. Bu konuda kendileri bizlerden daha aktif olduğunu söyleyebiliriz. O da bizi mutlu ediyor, yani bizi teşvik ediyor.
Bu fakülteyi tercih etmeyi düşünen aday öğrencilerimize ne demek istersiniz?
Biz bir aileyiz. Sonuçta nihayetinde bir aileden ayrılıp yeni bir aileye geleceklerini ve sadece meslek öğrenmeyeceklerini, hayata dair birçok şeyi öğreneceklerini, presentable olmayı öğreneceklerini, vizyonlarını nasıl geliştireceklerini öğreneceklerini, diyaloglar, iletişimin nasıl sağlanacağını, bir proje nasıl hazırlanır, proje nasıl sunulur, bu işin maliyeti nasıl yapılır veya bir malzeme nasıl seçilir, donatıyı neye göre seçeriz ya da işte bir yapının iç kullanımı, dış kullanımı nasıl olur? Bunlar hep mesleki bilgiler ve bunları en iyi şekilde öğrenecekler. Ve doğal olarak hayata Bu fakültede okuyarak birçok yönüyle avantajlı bir şekilde başlayacaklar mesleki hayatlarına inşallah diye onları bekliyoruz. Biz onlara bu avantajı sağlayacağımızı canı gönülden temenni ediyoruz.